Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Seyran ve Ferit büyük tartışmaları başlayacaktır ve araları daha da açılacaktır. Bu sırada Ferit Pelin'le görüşmeye devam edecektir arkadaşlar. Öte yandan Orhan Ferit'le konuşup bildikleri hakta ağzını aramaya çalışacaktır. Kısa zamanda İfakat'la Orhan'ın ilişkisi ortaya çıkacaktır. İfakat saklanmaya delik arayacaktır. Halis Ağa bu ikilinin sonunu getirecektir ve Gülgün'ün en büyük destekçisi Ferit olacaktır. Annesinin yanında durarak babasına gözdağı verecektir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.